Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte evet mikrofon mikrofon altından kolay yollarla bir açım çözümü gerçekleştirmek istiyorum. Peki o nasıl olacak? Şimdi onu göreceksiniz. Evet, biliyorsunuz ki içinde bulunan olan evet çalışmama sorunu şu şekilde olacaktır. Evet, kaydet tuşu veya açılım tuşundan hemen önce evet öncelikle prize düzgünce veya daha rahat bir şekilde takıp takmadığınızdan emin olmanız önemli. Peki ya onu nereden anlayacaksınız? Tabii ki de en kolay yolu şu. Evet, altın altında bulunan evet C E C E yeri, yerinde bakınız, evet bu şekilde üstü yıpranmışsa eğer, evet veya sesinin düzgün çıkmaması durumunda hemen evet hemen acilen şu üstüne tıklamanız en rahat durum olacaktır. Ve evet, bunun üstüne bastığınız anda üç beş defa tıklayın. Evet, tıkladığınız zaman en basit yolunu açacaksınız. Ve bakın şuradaki, evet bakın bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, evet, bir, evet, bir, iki, burayı iki defa, burayı bir defa açıp oynayacaksınız. Evet, altına da üç defa evet bastırmanız gerekiyor. Evet, en kolay yöntemiyle bu durumu bu şekilde aç açılır. Ama en zor durumu ise şu. Evet, bu altın olan kısmı yıpranmışsa eğer, evet herhangi bir sabun, herhangi bir sabun veya en basit olan kısımlarına evet açığa çıkartırsanız bunları, bunun açımı sizin için daha kolay ve pratik bir haline alacaktır. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, o öyleyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bay bay.